Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir sürprizim olacak size. Arkadaşlar heyecanlanıyorsanız söylüyorum. Arkadaşlar bugün piknik yapmaya gideceğiz. Farkındaysanız şu anda arabadayız. Ege de burada konuşuyor. Arkadaşlar yolumuza başladık. Merhaba arkadaşlar. Az önce durduk. Babam açma, simit, belki meyve suyu da almıştır. Onu bilmiyorum.
Evet, aldım.
Almış. Arkadaşlar yolumuzu geldik arkadaşlar. Geldik, geldik, geldik. Geldik. Arkadaşlar geldiğimiz yer burası. Çok güzel. Burası Avrupa Parkı ama çok güzel arkadaşlar. Bakın göstereyim şöyle eşyalarımızı ve doğayı. Arkadaşlar burada bu arada söylemek istiyorum. Burada park da var. Böyle havuzlar da var. Süs havuzları ama. Güller de var. Arkadaşlar çok güzel. Bakın şu tarafta. Kahvaltılarımızı hazırlıyoruz. Arkadaşlar bakın salatalık var. Şey var. Domates, peynir. Bu da peynir galiba değil mi?
Evet.
Ha, peynir. Bu ne? Bu da peynir.
Helva.
Helva mı? İşte bu da helva. Helva. Bunları açma arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu anda başka bir yere taşındık, Ege'yi görmek için parkta. Arkadaşlar şu anda babam pasta almış. Ben tahminim edecekmişim öyle. Arkadaşlar ben ya beyaz böyle çiçeklerden düşünüyorum ya da kakao düşünüyorum. Açıyoruz. Şu taraftan açılabiliyor mu? Nereden açmam lazım? Buradan mı açmam lazım? Ha, orada da mı açmış yeri var? Tamam. Arkadaşlar çikolatayla şu şeyin birleşiğini almış babam. İyi tadıyorum. Ha, elime çiçek bulaştı. Ama bu da çok güzel. Arkadaşlar şu anda orman yürüyüşümüzdeyiz. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Arkadaşlar piknik çok güzeldi. Yemeğimizi yedik. Oyunumuzu oynadık. Yürüyüşümüzü yaptık. Bisiklet yolunda gezdik. Arkadaşlar çok güzeldi. Yani ben çok beğendim. Sizin de gitmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir piknik alanı. Bir sürü gül var. Bir sürü şey var. Gencik var. Hepsini çok sevebilirsiniz yani. Çok güzel bir yer. Ben çok sevdim. Hatta bazı kişiler hala gitmiyor. Niye acaba onu bilmiyorum. Belki de istemiyorlardır. Ama arkadaşlar çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Mükemmel bir gün oldu. Anneme göre de mükemmel galiba.
Evet.
Baba sana?
Evet, ben de beğendim.
Ege sana?
Okey.
O bir şey demiyor. O da güzel diyordur. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz böyle. Size de tavsiye ederim. Videomuzun sonuna geldik.